Aşağıda atom ve molekül modelleri verilen maddelerin değişimleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir numaralı maddedeki değişim sonucunda iki yeni madde oluşmuştur. Bir numaralı maddeye baktığımız zaman bu şekilde üçlü bir yapısı, moleküler yapısı olduğunu görmekteyiz. Ve daha sonrasında iki yeni farklı madde oluştuğunu söyleyebiliriz. Doğrudur. iki. iki numaralı maddedeki değişimde maddenin sadece fiziksel yapısı değişmiştir. iki numaralı maddeye de baktığımız zaman öncelikle ikili moleküler yapıda olduğunu görmekteyiz. Burada turuncu ve yeşil birbirine bağ yapmış ve daha sonra bu e, moleküler yapının birbirinden ayrıldığını ve yine iki farklı maddenin e, tek bir yapıyla oluştuğunu, tek bir atomla oluştuğunu söyleyebiliriz. O nedenle ikinci seçeneğimiz yanlış olacak. üç. üç numaralı maddedeki değişim sonucunda maddenin kimliğinde değişme gerçekleşmiştir. Yine incelediğimizde bunu koyu renkli mavilerle bir moleküler yapı oluşturulmuş ve gri renkli e, atomlarla bir moleküler yapı oluşturulmuş. Burada iki farklı madde olduğunu görmekteyiz. E, burada tek madde olduğunu görüyoruz. Bunların birer tane atomları birbiriyle eşleşmiş, bir mavi, bir gri olarak. Yani burada kimyasal değişim olduğunu söyleyebiliriz. Maddenin kimliği değişmiştir, doğrudur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır.